Pazarlamacılar iki arkadaşa bölgesel zayıflama aleti sattı. Ancak iddialarına göre o cihaz faydadan çok zarar getirdi. Titreşim yüzünden böbrek taşları yerinden oynadı. İki arkadaş gözlerini hastanede açtı. Peki kapıdan pazarlanan her cihazda aynı tehlike var mı? İşte cevap.
Alet her dilden konuşuyor ama bizi hastanelik etti. Maalesef çok kötü hasta olduk. Bir hafta hastanelerdeydik.
Aletin gösterişine, satıcının satış kabiliyetine aldandılar. İddialarına göre güzellik ararken sağlıklarından da oldular. Masaj aleti iki arkadaşın böbrek taşlarını yerinden oynattı.
Ama iki yıldır hiçbir şekilde ağrı çekmiyordum ben. Yaşıyorduk <laughs> yani bu taşla birlikte.
Ben bu aleti neden satın aldım? Yağ yakıyor dedi. Şakır şakır yağ yakıyor deyince ben de alayım bir kullanayım diye düşündüm.
Aysel Taştan ve Gülay Kurtuluş bu aletin mağdurlarından sadece ikisi. Kendilerinin iddiasına göre satıcı onlara yağ yakımının ve vücuttaki herhangi bir ağrının tamamen geçeceğini söyledi. Ancak onlar bu aleti kullandıktan sonra vücutlarında şiddetli bir ağrıyla karşılaştı.
Evde denemek için belime taktım. Fakat ya çok az bir e, mesela yirmide falan ayarını açtım. Fakat yarım saat sonra korkunç bir ağrıyla hastaneye zor yetiştirdi çocuklarım beni. yedi milim e, şeyinde böbreğimde taş vardı. O taşı yerinden oynatmış.
İlk deneme bedavaydı. Zaten etkisini görebilecekleri kadar uzun bir denemede olmadı. O yüzden iki arkadaş iade teklifini çekici buldu. Ürünü satın aldı. Tek alet içinde sekiz yüz liralık senet imzaladı.
Ayağımıza bağladı aleti, işte vücudumuzun bazı bölgelerine de. Hayır, yirmi bir gün sonra kesinlikle hiçbir ağrınız kalmayacak diye taahhüt etti. Eğer on dört gün içinde beğenmezseniz aleti hiçbir şey olmadan koşulsuzca e, geri almayı da taahhüt etti.
Ancak işler bekledikleri gibi gitmedi. Alet faydadan çok zarar getirdi. İddialarına göre iki kadın da hastanelik oldu.
Bir hafta boyunca her gün acilde iğne oldum.
Mağduriyetleri bununla da bitmedi. on dört gün içinde aleti geri vermek istediklerinde iddiaya göre firma iki arkadaştan hastane raporu istedi.
E, yerinden taşını oynatan raporu doktorunuzdan imzalı bir şekilde alıp getirin. Ondan sonra biz size geri döneceğiz dedi. Benim ikinci bir ameliyata geçmeme sebep olacak bu alet.
Sağlığımızı geri kazanalım derken farklı yollara başvurabiliyoruz. İşte pazarlamacıların ellerinden düşmeyen bu aletler. Bu masaj aletleri hem masaj yaptığını vaat ediyor hem de sinir uçlarına elektrik göndererek vücudunuzdaki ağrılardan kurtulmanızı sağlıyor. Ama ne kadar doğru?
Bu tür aletlerin çoğu hiçbir işe yaramaz, çöptür. Kas e, spazmına sebep olarak, kasılmasına sebep olarak lokal ağrılara sebep olabilir.
İşte o örneklerden biri yağ yakımını vaat ediyor. Ancak ne kadar doğru? Özellikle internetten ya da kapınıza gelip bu aletleri satmak isteyenlere çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Şimdi böyle bir titreşim veriyor ama gerçekten vaat ettiği gibi yağ yakıyor mu?
Bölgesel yağ yakımında faydalı oluyor ama şöyle söyleyeyim, bu ürün kullanıldığı zaman hani yararından çok zararı da oluyor.
Uzmanlar elektronik masaj cihazlarının ve yağ yakan aletlerin tehlikesine dikkat çekiyor. Ancak pazarlamacılar kapı kapı dolaşıp satıyor. Kullanmadan önce mutlaka bir uzmana danışın. Çünkü aksi halde siz de sağlığınızdan olabilirsiniz.
Çok pişmanım.
Balık tutmak zor iş. Hem şans hem sabır hem de bilgi gerektiriyor.